İstanbul merkezli yedi ilde Fetullahçı Terör Örgütü'ne yönelik operasyonda on sekiz zanlı gözaltına alındı. İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri iki bin on üç yılı adli idari yargı sınavlarına hazırlanma aşamasında örgüt üyeleri için hücre evleri oluşturduğu değerlendirilen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Çalışmada İstanbul'un farklı ilçelerinde örgüt içerisinde hakim savcılık çalışma evi olarak adlandırılan evler oluşturulduğu, burada hukuk fakültesi mezunu FETÖ üyelerinin kendileri için kariyer planlaması yapan sorumlu örgüt yöneticileriyle görüşerek evlere yerleştirildiği tespit edildi. iki bin yirmi bir yılı içerisinde örgütün çalışma evleriyle ilgili yapılanmasına üç operasyon düzenleyen polis, dördüncü dalga operasyon kapsamında kimlikleri tespit edilen on yedi avukatla üç sivil örgüt yöneticisini yakalamak için harekete geçti. İstanbul merkez olmak üzere Ankara, Van, Burdur, Tekirdağ, Bitlis ve Gaziantep'te belirlenen adreslere düzenlenen eş zamanlı baskınlarda on sekiz şüpheli gözaltına alındı. Zanlılardan üçünün örgütün şifreli haberleşme programı ByLock kullanıcısı olduğu belirlendi. Adreslerdeki aramaların ve iki zanlının yakalanmasına yönelik çalışmaların sürdüğü belirtildi.